Yepyeni bir Valorant videosuna hepiniz hoş geldiniz. <coughs> Aslında <coughs> Allah'ım canımı aldı beni kurtar ya Rabbim. Allah'ım canımı al abi. Ay evet gençler. Çok hastayım. Çok hastayım, çok hastayım. Selamun aleyküm. Evet bomba gibi bir takım. Bir tane hilemiz yok. Bir tane canımız yok. Evet selamımı almadılar. Eyvallah. Aleyküm selam. Hadi bakalım gençler. Kendini genç hissedenler. Ay gözüm acıyor artık öksürmekten. Gelin gelin A'ya gelin. Düşürdüm Spike'a.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal takım. Evet takım şu an bir parçalama moda geçti. Ama Doguzu geldi. Ama Doguzu geldi. Kardeşlerimin intikamını aldım.
Dolduruyorum.
Hoppa. Güzeldi. Helal olsun, ellerinize sağlık.
Benim de dayı.
Eyvallah dayım be. Dayım benim.
Ağzımda cuvara var biliyor musun dayı, ondan öyle.
Vallahi ya. Senin cuvavana kurban olayım ben dayı. Hadi bakalım. At ciğerini dayı. Kardeşime mi? Sessiz ve derinden ilerleyeceğim. Gel gel gel.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
110 ne ya? Takım özür dilerim. Çok özür dilerim.
Helal dayı.
Heyecan yaptım orada ya. Heyecan yaptım ya. Gereksiz heyecan yapıyorum ben ya. Sakin oynasam yani almıştım onu ben ya. Neyse hadi bakalım. Dayım at ciğerine. A temiz gibi. Ya 2 dakika şuraya baktım. 2 dakika ya. Yine hep su tabancasıyla şov peşindeyiz. Ben şöyle arkalama taktiği yapacağım.
İzini buldum.
Ultim hazır. Of, ezildi. Dikkat! Yük kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of! Çok güzel. 4 kişi kaldık.
Hedef yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of! Allah'ım delireceğim ya Rabbim. Fade gel.
127 Sky.
Gözlere dikkat.
B'de düşman var. Kalan son
40. Allah'ım ya Rabbim delireceğim ya. Delireceğim ya. Allah'ım bir AFK'mız var. Şu an her şey çok kötü gidiyor. Her şey çok kötü gidiyor. Neyse ya vazgeçmeyelim. Biz vazgeçmeyelim. Üzerimize düşeni yapalım da. Hadi takım. Canlanalım. Hadi. Hadi Reis canlan kanka.
Ağzıma sıçtılar la. Nereye canlanıyor?
<laughs> Spike'e gelin. Mid'e gelin. Mid'e gelin. Mid'e gelin. Spike'e yatın. Gelin desteğe gelin bana. Basmayın agalar. Gelin yanıma gelin ya.
Bir düşman kaldı.
Nereden bastı onu? Tamam. Sakin. Helal Reis bak. Canlan dedim bak canlandın.
Şimdi sıçtım ağızlarını.
Hadi bakayım. Aç şu modunu artık. Çıldır.
Spike yerleştirildi.
Yanımda.
Of.
Ye pislikler.
Sinirden kahve döküldü anasını satayım. Of of. Dönüm ya bu. Reyna geri gel. Geri gel Reyna.
Spike A'da düştü.
Geldim sana deste. Bekle. Destek destek destek.
Phantom'ı al, Phantom'ı. Biri arkandan geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Yoru 105 yedi.
Yukarı çıkacak o. Yukarı çıkacak o.
Burada mı?
108. Spike
Spike yukarıda.
Hadi biraz hareket.
Canım çok az.
Yük kalmadı.
Tek tabanca.
Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Of ya Rabbim, ben nasıl bir takıma düştüm ya. Aman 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 aman. Sevdav yapıyorlar bizi burada.
Bir düşman kaldı. Düştü.
Helal.
Tertemiz.
Gördüğüme yapıştırım. Allahu Ekber deyip de.
Vallahi kankam yapıştır. Aa gel Veyz, hadi bakalım. Gazamız mübarek.
İkisi işaretlendi.
Basmayın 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 basmayın.
Uyu. Gözlerini kapatalım.
Helal.
A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Helal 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 helal. Hızlı girelim ya şeye, B'ye girelim. Ulan şu Yoru gelse ne güzel olur ha. Yoru duyuyorsan bize gel kardeşim.
Yakar.
Destek. Destek.
Spike yerinde.
Göstermeyin, yatın agalar.
İleride ileride.
Göstermeyin, tam göstermeyin. Gösterme, gel gel. Geri gel Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
97.
AFK bu, sıkıntı yok. Bu AFK.
Dikkat.
Kaç el üst üste AFK olarak vurdum bunu ya.
Helal. Hadi A patlatalım. Hadi abi şu maçı alalım ya. Aynen, çekin çekin. Ekolar zaten şu an.
Yok, onlar da Spectre çeker sanmıyorum.
Acımıyoruz.
Hızlı kuracağım. Hemen benimle oynayın. Ses duydular. Kör attım.
Gözlere dikkat.
Ne görecekler?
Dağılın abi etrafa.
Yerinde.
Pusun agalar, pusun. Oyalayın oyalayın oyalayın. Kaçın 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 kaçın. Kaç kaç Reyna, Reyna kaç. Helal ya, ellerinize sağlık gençler. B mi A mı? Hadi bir B daha gidelim ya. Ya da bir A daha gidelim hadi. Benimle oynayın. Sage içeride.
Reyna indi. Kafadan. Tim hazır.
Koruyun beni, beni koruyun. Helal Reis be.
Bas.
Ellerine sağlık kardeşim. Hadi abicim hadi. İyi oynuyoruz hadi. Hadi bakalım. Alacağız bu maçı. Reis kör atacağım.
Spike yerinde.
Göstermeyin, göstermeyin, göstermeyin. Çözüyor, çözüyor. Tam patladı, patladı. Hadi abi hadi hadi. Vallahi güzel oynuyoruz ya. 4 kişi. Vallahi takım ellerinize sağlık, helal olsun.
Senin de kardeş, teşekkür ederim.
Eyvallah kankam.
Sıradaki gelsin.
Hızlı kuracağım, benimle oynayın. Geldi, beni koruyun. Reyna açılmayalım ya. Gelsene, geri gel. Geri, geri gel, duvar çekeyim Reyna gel. Destek. Reyna gel.
Geldiler.
Arkana bak sana.
Spike'ın orada.
Gözlere dikkat.
Hay ananı atacağım köbü.
Beni kör etti.
Ayakta kalan son oyuncu.
87 sağında.
Patladı ya, patladı. Reyna açılmasaydın kankam ya. Neyse canı sağ olsun. Abi hadi ya, bir motivasyon. Evet ne yapalım? Hadi bir A daha patlatalım. B'ye gideceğimizi düşünecekler büyük ihtimalle.
Göster.
Hadi abi. Odaklanacağım. <coughs> Hızlı. Benle girin. Benle girin. Spike'ı kuracağım direkt. Hiç açılmayın agalar.
Spike yerinde.
Herkes yayılsın.
Hop yukarı.
Hepsi arkadan geliyor.
Tamam.
Ağır.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bir hızlı bitti.
Helal. Ellerinize sağlık. B elle pentim oynayalım. B'ye gidelim mi? Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi be. 4 kişiyiz ya. Helal ya. Ve ulti.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Spike'ı aldım.
Eline sağlık kanka. B deneyelim mi tekrar? Ya da A'da gidebiliriz. Ben şeyi atıyorum. Spike'ı hızlı kurun. B'ni al. Ulti açacağım. Ulti ile gireceğim. Önden gireceğim agalar.
Hadi biraz hareket.
Temiz gibi. Temiz gibi.
Mid'de Fade ve Yoru var. Mid'den geliyorlar.
Yukarı.
Şey, kur kanka Spike'ı.
Mid'de Fade, Yoru. Dikkat edin.
Sıradaki gelsin.
Yoru ulti.
Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olmadı ya. Olmadı ya. Olmadı ya. Ya elimizden geleni yapıyoruz ama olmuyor ya. Orada güzel bir karbon atabilirdim ama yapacak bir şey yok. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi be. Çok istiyorum şu maç almayı ya. Hızlı benimle oynayın. Kuracağım. Raze ultim var, unutma.
Gözlerini ne görecekler?
Tamam Vayne açılma açılma açılma. Üstte kim bakıyor?
Hadi.
Vayne açılma açılma.
Gözlere dikkat.
Hadi ya, ne olur kazanalım ya. Ne olur kazanalım ya.
Geber.
Ne olur kazanalım, ne olur kazanalım. Oyalayın oyalayın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Patladı. Patladı patladı. Allah'ım lan nasıl bir mücadele bu? Bu nasıl bir mücadele Allah'ım, çok istiyoruz, çok istiyoruz. Bu maçı bize ver. Gene hızlı gideceğim. Arkamdan hızlı gelin. İnşallah açılan yoktur. Bir kör attım.
Yakar.
Kurdum. Destek.
Nerede adam var?
Spike yerinde. Yakar.
Dağılın abi.
Kabusa gömülün.
Panik yok, panik yok. Panik yok. Hadi Allah'ım çok istiyoruz. Allah isteyenleri verir. Göstermeyin, göstermeyin, yatın.
İzini buldum.
Tam patlıyor.
Patladı. Patladı. Allah'ım. Hadi o zaman B'ye gidelim. Ya da A gidelim. Reyna nereye gidelim kanka?
A A.
Yine mi A?
Boş yere.
B'ye gidelim ya bu tur.
Hadi B'ye gidelim. Hızlı kuracağım yine.
Acımıyor.
Reis götüme yapış kanka. Rabbi yessir ve la tuessir
Götün nerede kanka?
Tamam.
inni temmin bil hayr. Benim de körüm var ama.
Gözlere dikkat. Hop yukarı. Gözlere dikkat.
Solda arkası var.
Tim hazır.
Beni koruyun.
Spike yerinde. Hadi biraz hareket.
Ultimi koruyun. Aa!
Tamam, kendi base'inde, kendi base'inde.
Gösterme kanka, gözünü yiyeyim.
Ayakta kalan
Çok korkuyorum. Benim burada olduğumu biliyor mu?
31 vurdum, bıraktım.
Göstermeyeceğim.
Reyna 47.
Fake'ini yemeyeceğim.
Fake ver. Çık göster. Omuz göster, çık.
Ya kusura bakmayın.
Patlar ya. Galiba.
Patladı.
Yok, çözdü çözdü çözdü.
Of. <laughs>
Elinize sağlık.
Aa, patladı lan.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık beyler. 4 kişi kazandık gençler. 4 kişi kazandık. Oh. Ben de yoruldum. Gerçekten güzel bir maçtı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Gerçekten maçı yaşadım. Benden bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.